Bu aşçı asker birazdan gelecek Rus askerler için yemek hazırlıyordur. Bir anda Alman tankı çıka gelir ve adam yemek kazanından atlar ve saklanır. Alman tankı rastgele çadırlara ateş eder. Adam sesini çıkarmaz, tank yemek kazanına doğru yaklaşır ve onu devirir. Yemeklerin döküldüğünü gören aşçı bu duruma öfkelenir ve baltayı eline aldığı gibi tankı kovalamaya başlar. Tankın üstüne çıkar ve baltayı rastgele sallar. Almanlar durumu anlayamaz. Adam namlunun ucuna balta vurarak çalışamaz hale getirir. Önlüğünü çıkarır ve tankın gözcüsünün görüşünü tamamen kapatır. Rastgele giden tank çadırlardan birine girer ve oraya sıkışır. Adam vazgeçmez ve dökülen yemeklerin acısını çıkarmaya kararlıdır. Tutuşturduğu çalı çırpıyı çadırın içine sokar ve Alman askerleri boğulmaya başlar. Mecburen tanktan çıkmak zorunda kalırlar. Adam silahlarına el koyar ve o sırada aşçının misafirleri geliyordur. Yakında Almanları gören Ruslar siper alırlar. Rus askerler durumu anlayamaz ve adama bunu nasıl yaptın diye sorarlar. Adam biraz terlemem gerekti sadece der ve yemeği çoktan hazırlamıştır bile.